Farkında mısınız? Bir süredir Davutoğlu tek tek Millet İttifakı tarafında duran muhalif liderleri ziyaret ediyor. Sonrasında da genel geçer açıklamaların dışında çok net bir şeyler söylenmiyor. Erken seçim vesaire vesaire fasofiso. Oysa bu görüşmeler fasofiso olamaz. Bir nevi arka kapı diplomasisi gibi bir şeyler dönüyor. Davutoğlu önemli bir isim. Başbakanlık yapmış. Bir dönemin bilgi ve belgelerine ilk elden sahip olmuş. Bazı kamuoyuna yansımamış işleri de biliyor. Keza A K P içinden kendisine gelen A K P'liler hakkındaki usulsüz yolsuz işleri de biliyor. Epeyce elinde özel bilgi birikmiş. Hiç kullanmadı elindeki çok özel bilgileri Davutoğlu. Daha da önemlisi Davutoğlu başbakanken etrafında Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan artık pek de haz etmeyenlerden bir A K P'li ordusu oluştu. Bu gizli orduya Erdoğan'sız dönemde güç ve kudreti Davutoğlu'na kayacak olarak gören A K P'liler de diyebiliriz. Bu çok önemli çünkü Davutoğlu ilk günden saraydaki Erdoğan'ın pek hoşuna gitmeyecek ataklar da yaptı bu ordu oluşurken. Kendisini öne çıkardı. Artık icraatın başı benim anlamına gelecek bir dil ve söylem de kullandı. Ben dedi. Öyle ya, o günkü sistemde Davutoğlu fiilen işin başındaydı. Erdoğan yukarıda yetkisiz, az yetkili Cumhurbaşkanıydı. Davutoğlu'nun kendi namına bir yapılaşmaya gitmesi Erdoğan'ın pek de hoşuna gitmedi. Kendisini bir zamanlar köşkte yalnızlaştırılan Özal gibi hissetmeye başladı. Ama paçayı kaptırmıştı bir kez. Etrafında başta Binali Yıldırım, Davutoğlu hakimiyetinden hoşlanmayan bir ekip oluştu ve Erdoğan'ı doldurmaya başladılar. Doldurmaya. Hafızayı beşer nisyanla malüldür derler ya, anımsayalım tüm bunları. Çok iyi anımsayalım. Erdoğan, Davutoğlu'nun raydan çıkmak üzere olduğunu gördü. Çok yapacağı bir şey yoktu derken Davutoğlu başbakanlığında gidilen ilk seçimlerde A K P ilk kez tek başına iktidar şansını yitirdi. Erdoğan iyice tamamen dışlanma ve sarayda yalnızlaşma paranoyasına kapıldı. Davutoğlu ise yine de en büyük partinin genel başkanı olarak varlığını perçinlemek için C H P ile koalisyonu düşündü. Başbakanlığını sürdürürse A K P içindeki yükselen gücünü perçinleyeceğini düşündü. A K P ile C H P ciddi ciddi flörtleşti o günlerde. C H P'de Davutoğlu da Erdoğan'dan kurtulmak istiyordu.
A K P C H P koalisyonu gerçekleşse Erdoğan'dan kurtulma operasyonu kurulmuş olacaktı. Erdoğan'dan kurtulma koalisyonu kurulmuş olacaktı. C H P ince taktikle oynadı. Erdoğan'ı ürkütmemeye çalıştı. Baykal saraya koştu, kendine bir paye aradı vesaire vesaire. Erdoğan yemedi tüm bunları. Oysa C H P A K P koalisyonu, olası koalisyon gerçekleşse Erdoğansız dönem başlayacak. Türkiye bugünkü kutuplaşmadan ve iktidara güvensizlikten kaynaklı ekonomik sorunlardan çok uzak bir ülke olacaktı. Keza en önemlisi Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana sert kavga içindeki iki ana eğilim ilk kez kaynaşmayı denemiş olacaktı. Gerekliydi de böylesine bir toplumsal uzlaşma. O günün koşullarında A K P alerjili çoğu C H P'linin kafasına basmadı bu ittifak. Şerle ittifak gibi gördüler. Bu bazı C H P'liler de yine kafa basmamış, basmamıştı, kusura bakmasınlar. Davutoğlu A K P'siyle ittifakın anlamını bu bazı C H P'liler anlayamamışlardı. Ama onların anlayamadığını Erdoğan anladı. Kendi siyasi filminin son sahnesini görür gibi oldu. Cumhurbaşkanlığı yetkisini ve A K P üzerindeki hala var olan etkisini kullanarak seçim sonuçlarını tanımadı. Koalisyon kurulamıyor numarasına yatarak seçimlerin yenilenmesini istedi. Daha doğrusu C H P ile koalisyon kurulmasının önünü tıkadı. Oysa C H P hazırdı. Kılıçdaroğlu yine akılcı oynamıştı ama olmadı. Erdoğan büyük oyun oynadı. P K K terörü azdırarak hem yıldızı yükselen Demirtaş'ın altını oydu hem de harıl harıl Erdoğan'a çalıştı. Yenilenen seçimlerde A K P tekrar tek başına iktidar şansını yakaladı. Big Brother, Büyük Birader Erdoğan geri dönmüş ve kazanmıştı. C H P ile koalisyon arayışına giren ve zaten kendisine ufaktan diklendiği için bozulduğu Davutoğlu'nu da deyim yerindeyse yılanın başı büyümeden partinin başından ve başbakanlıktan gönderdi Erdoğan. Direksiyonun başına tamamen geri dönüp Binali Yıldırım'ı da usulden genel başkan ve başbakan yaparak yeni bir dönem başlattı. Kendisini garantiye almıştı. Bu süreçte Erdoğan hala çok güçlü olduğu için Davutoğlu dik duramadı, kavgaya giremedi. Uzun süre yeniden toparlar mıyım diye durumu idare etmeye çalıştı. Biraz yalpaladı ama sonuçta kaçınılmaz olan geldi, A K P'den koptu. Arkadan cemaatin on beş Temmuz darbe girişimi ve Bahçeli'nin sürpriz önerisiyle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş ve Erdoğan'ın liderliğini imparatorluğa dönüştürmesi geldi. O gün bugündür de Türkiye'nin iki yakası bir araya gelmiyor. Yani P K K'nın harıl harıl A K P'ye çalıştığı, Hendek Savaşları dönemi öncesinde yaşanan göz yummalar da, sonrasında yaşanan sert süreç de Davutoğlu'nun başbakanlığı döneminde yaşandı. Davutoğlu'nun elinde çok önemli veriler, belgeler birikti. O kısa ama tarihimiz açısından çok önemli dönemi en iyi bilen isimlerden biri olarak kaldı Davutoğlu.
Keza pek çok yolsuzluk ve usulsüzlük dosyası da Davutoğlu'na geldi. Ne yalan söyleyeyim, Davutoğlu'na dış politikada Erdoğan'ı yanlış yönlendirmesi şaialarına kadar pek çok şey söyleyebilirsiniz ama üzerine hiç yolsuzluk, hırsızlık yapışmadı. Şahsi servet ve menfaat peşinde olduğu görüntüsünü asla vermedi Davutoğlu. Davutoğlu A K P'den ayrıldığında etrafında başbakanlığından kalma bir örgüt gücü de oluşmuştu. A K P'den örgütten gelme üst düzey kopmalar, mesela Babacan'ı ele alırsak Babacan'a göre daha çok onun etrafında gerçekleşti. Çok kolay örgütledi partisini. Tabanda belki istediği karşılığı henüz bulamadı ama A K P teşkilatlarında bir karşılık bulmuştu. Dikkat edin, hala da A K P içinde Başbakanlığı döneminden kalma yoğun ilişkileri var Davutoğlu'nun. Geçenlerde Davutoğlu'nun Gelecek Partisi'ndeki yardımcısının A K P'deki kırk milletvekiliyle görüştükleri, eski vekillerle bu sayının altmışı bulduğu şeklindeki sözleri pek de içi boş sözler değil. Bu altmış kırk arası A K P'li vekil topluca istifa edecek dedikodusu da çok yeni değil, yıllara dayanıyor. Belli ki A K P'de Araf'ta kalan bir kesim var. Sadece ve sadece ağırlıklı güç hala Erdoğan'da, pili henüz bitmedi diye orada duruyorlar. Ve tünelin ucundaki ışığı bekliyorlar. Erdoğan bu milletvekillerini biliyor. Hepsini isim isim belirledi. Çoğunu tek tek yanına çağırıp uyarılarını yaptı. Bir şekilde hareketlenmelerini engelledi. Ama hepsinin de üstünü çizdi. Her an kopabilecekler gözüyle bakıyor. Çizdi üstlerini. Onlar da bunu biliyor. Her an hareketlenebilirler. Dönelim Baş'a ve Davutoğlu'na. Davutoğlu şimdilerde muhalefetteki liderlerle arka kapı diplomasisini epeyce hızlandırdı demiştik. Şimdi olanın adını koyalım. Davutoğlu Erdoğan'ın kendisine kurdurtmadığı C H P ile koalisyonu kurmaya çalışıyor. Davutoğlu'nun çok önemli bir kişisel özelliği, ama hayalci dersiniz, ama şu bu dersiniz, ne derseniz deyin, yüksek siyaset yapmayı pek sevmesi. Siyaset mühendisliğini sevmesi, büyük planları sevmesi. Dış politikadaki göreli başarısızlığı da böyle megalo idealarından kaynaklanıyordu. Büyük düşünmeyi seviyor Davutoğlu. Gördüğümüz kadarıyla Davutoğlu güler yüzünün arkasında inatçı, azimli bir kişiliğe de sahip. Takmış kafayı bir kere, Erdoğan'ın kesin gitmesini istiyor. Kişisel rövanşını da almak istiyor. Haklı da. Onuru fena kırıldı. Başbakanlıktan öyle bir alaşağı edildi ki kent kezin başına gelmez. Günlerdir Davutoğlu'nun yeni megalo ideası, yani kendisini eski günlerine döndürecek parlak fikri ne diye düşünüyorum. Öncelikle aklıma bir dönemin belge akışı geliyor. Seçimler yaklaştıkça ortaya çok belge saçılır. İlkinde Kılıçdaroğlu mevcut Ulaştırma Bakanı hakkında açıkladı. Habertürk ekranlarına A K P'li bakan bağlandı, mahkemelik falan oldular. Bu bir dönemin belgeleri akmaya devam edecektir. Bir Kılıçdaroğlu patlatacaktır, bir Akşener arka kapıdan gelecektir. Hazır olun.
Üzümü yiyin, bağını sormayın der geçerim. Anladınız siz. Daha heyecanlı belgelere hazır olun. Davutoğlu'nun siyasi projeksiyonları ve siyaset mühendisliğinde göz ardı etmeyin diyorum ya, yaptığı bu temaslara bir de bu yönden bakmak lazım. Anladığım kadarıyla Millet İttifakı'ndan kopmadan bir üçüncü ittifak da arıyor Davutoğlu. Buna ittifak içinde ittifak da diyebiliriz. Davutoğlu'nun siyaset mühendisliği kafasına göre C H P'ye alerji yüzünden, C H P olan alerji yüzünden de A K P ve M H P'den diğer muhalif partilerine geçişkenlik de az oluyor. Zaten C H P geçmiyor ama C H P'nin yanında duruyorlar diye diğer muhalif partilerine de geçişkenlik az oluyor diyor. Oysa sağ eğilimin e, kendi adaylarını çıkarsalar A K P ve M H P'den, M H P'den kopuşlar daha belirgin hale gelecek. Düşüncesi bu. Benzer düşüncenin Karamollaoğlu'nda, Babacan'da, hatta azıcık da olsa Akşener'de bile olabileceğini de düşünmek zorundayız. Çünkü çok da küçümsenmeyecek doğruluk payı var bu düşüncenin. Ama Akşener'in bu konudaki Kılıçdaroğlu'nu yalnız bırakmamaktaki net tavrını olabildiğince berrak şekilde görüyoruz. Ama bu durumda ortaya çıkan ittifak içinde ittifak düşüncesi Davutoğlu, Babacan ve Karamollaoğlu'nun yine Millet İttifakı içinde birleşmiş bir güç olarak birlikte seçime girmeleri. Aslında buna Akşener'i de dahil etmek istiyorlar. Olursa bir üçüncü ittifak olacak aslında. Ama ayrı ki o zor, ama Millet İttifakı içinde bir ittifak. Yani ama ya ayrı ya da Millet İttifakı içinde bir ittifak. Yani Davutoğlu'nun arzusu şu: Akşener, Babacan, Karamollaoğlu ve kendisi, kendi Gelecek Partisi Millet İttifakı içinde tek parti ya da ittifak olarak seçime girsinler. Gerekirse ayrı Cumhurbaşkanlığı adaylığı da çıkarsınlar, adayı da çıkarsınlar. Bu blok öyle güçlü bir görüntü versin ki A K P ve M H P'den kopuşları ve tabii geçirgenliği kolaylaştırsın. Kısacası ittifak içinde ittifak yani. Olabilirliği var mı? Var. Avantajları var mı? Var, olabilir. Ama önce iktidarın yakında meclise getireceği sesi, seçim yasasıyla nasıl oynayacağını görmekte fayda var. Çünkü ittifak içinde parti barajı getirebilir, getirilebilir. İttifak içinde parti barajı. O zaman da barajı aşamayacağından korkan parti geçmişte Saadet'in yaptığı gibi C H P'nin içinden aday göstererek seçime girebilir. Bu durumda Babacan ve Davutoğlu <laughs> ya Akşener'in İyi Partisi'nin içinden ya da C H P'nin içinden seçime girmek zorunda. Duruma böyle bakınca Akşener'in Gelecek Partisi'ne daha yakın durabilirler. Alın size işte ittifak içinde ittifak. Hazır olun derim.